Değerli arkadaşlar, biz İntisat'ı niye kurduk? Yani bunca ülkemizde bunca STK olmuş olmasına rağmen İntisat'a niye ihtiyaç vardı ve nasıl bir süreçle yaptık ve bugüne kadar neler yapıyoruz, neler yaptık ve neler yapacağız? Hedefimiz, hayalimiz nedir? Bu konuda sizlerle biraz durum değerlendirmesi yapalım. Kendim 2002 yılından beri daha üniversiteye kaydımı yaptırmadan sürekli STK'larda yer aldım. Bunun Toplum Gönüllüler Vakfı, Kültür Bilincini Geliştirme Derneği ve buna benzer sosyal sorumluluk projeleri üzerine ülkeme ve milletime faydalı bir birey olmak için neler yapabilirim ve bu anlamda insanlığa nasıl faydalı olabilirim dediğim bütün sivil toplum örgütlerinde yer aldım. Gel zaman git zaman bunlar üniversite dönemleri geçti, iş hayatımıza girdik ve ülkeme neler yapabilirim dedim. Tabii bu esnada sürekli hem Türkiye'nin her yerini gezdik, hem yurt dışında birçok ülkeyi gezdik ve dünyada insanların STK'cılığa nasıl baktığını ve nasıl değerlendirdiğini gözleme şansım oldu. Ülkemize geldiğimizde STK'cılığı incelediğimizde çok kıymetli STK'larımız var. Ama büyük bir çoğunluğu genelde ulusal çerçeve içinde. Yani uluslararası hizmet, uluslararası eylemler yapsalar da çerçeve ve hep ulusal. Ve ülkemizin de biraz uluslararası arenada, yani uluslararası markasının olması gerektiğini düşündük. İNTİSAD fikrinin ilk doğuşu budur. Evet, bizim ulusal çok iyi STK'larımız var ama uluslararası arenada marka benim bildiğim bir STK'mız yok. Yani bugün diğer ismini vermek belki doğru olmaz. Türkiye'nin en büyük STK'sı dediğim STK'lar bile isimlerinize baktığınızda hep ulusal bir çerçevede kalmıştır. Biz bununla birlikte STK'cılığa yeni bir, farklı bir yorum yapalım dedik. Uluslararası bir İş İnsanları Derneği kuralım dedik. Ve bununla birlikte ilk başta etrafımızda ikna edebildiğimiz arkadaşlarımıza hayalimizi anlatmaya başladık. Dedi ki arkadaşlar, biz dünya genelinde dünya perspektifiyle ve dünya felsefesiyle dünyanın oyun kurallarına uygun bir STK kurmak istiyoruz. Peki bu STK'yı kurarken nasıl yapacağız? Anlattık arkadaşlarımıza. Şunu yapacağız, şunu yapacağız, hedeflerimiz şu şu şekilde olacak. Ve ilk etapta 7 tane arkadaşımı ikna edebildim. Ve bu ikna ettiğim arkadaşlarımla birlikte oturduk, İNTİSAD Derneği'ni kurduk. Peki İNTİSAD Derneği'nin ana hedefi neydi? Amacımız neydi? Niçin biz bu derneği kurduk? Bir, dedik ki biz dünya genelinde Merkezi Türkiye'de ama dünya genelinde dostluk ve ticaret ağı oluşturalım. Çünkü diğer global STK'lara baktığında hepsi dünya genelinde örgütlenmişler. Ve no name, yani ideoloji olmadan görüntüde dünya genelinde bir markalaşmışlar. Yani hangi ülkeye ait olduğunu biliyoruz ama ideolojik bir görüntü yok. Örneğin bugün hepimizin bildiği FIFA, UEFA, CAS, bunların hepsi aslında bir dernek. Background'unda da Fransa, Belçika, İsviçre gibi ülkeler yer alıyor. Ama bütün dünyaya da mal olmuş bir STK. Dünya, bugün Brezilya'da FIFA dediğimiz dernekte dünyanın bütün her yerinde oluşmuş, markalaşmış, hiç kimsenin dini, dili, kimlik görüntüde oluşmayan bir marka haline gelmiş. Dolayısıyla biz dedik ki biz öyle bir oluşum yapalım ki önümüzdeki 10 yıllarda Türkiye'nin de dünya genelinde siyasi, politik bir görüntüsü olmayan ama herkesçe kabul görülen bir marka oluşturalım. Marka bir STK oluşturalım. Bununla birlikte yani şu asıl ütopik hayalimiz şuydu. Eğer dünya genelinde bir insan ticaretle uğraşıyorsa güvenilir olarak ağ olarak İntisat'a üye olmalı. Yani İntisad, ben uluslararası bir iş adamıysam, iş insanıysam, İntisat'ta yer alıyorsam ben global bir iş insanıyım. Bu felsefeyi oturtmaya çalıştık. Bu nedenle dedik ki bizim birinci ana hedefimiz dünya genelinde dostluk ve ticaret ağı oluşturalım. Ve bu kapsamda STK'mızı kurarken, derneğimizi kurarken dünya genelinden üyeler almaya başladık. Bugün halihazırda Afrika'dan da üyemiz var, Dubai'den de üyemiz var, Almanya'dan da üyemiz var, Belçika'dan da üyemiz var. Dünyanın birçok ülkesi, farklı ülkesinden derneğimizin üyesi bulunmakta. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu üye ağımızı dünyanın diğer bütün kıtalarına ve ülkelerine de yayacağız. Yani asıl hedefimiz bu. Peki yani ticaret, dostluk bu tek başına yeterli mi? Benim hayatım boyunca yapmış olduğum bir şey var. Bulunmuş olduğum her toplulukta insanlığa faydalı, insana faydalı projeler yapmaya çalıştım. Değinmeye çalıştım. Ortaokulda da bunu yaptım. Ortaokulda da o dönemki mahalle arkadaşlarıma faydalı olmaya çalıştım. Liseye geldiğimde lisedeki sınıf arkadaşlarıma faydalı olmaya çalıştım. Üniversiteye geldiğimde daha bir imkanlar çoğaldı. Çünkü İstanbul'da okudum. Topluluğa faydalı olmaya çalıştım. İş adamı olduğumda da ülkemize faydalı olmaya çalıştım. Yani günün sonunda bulunmuş olduğum topluma faydalı olmam. Çünkü ben bu toplum beni geliştirdi, büyüttü, bana sahip çıktı. Ve benim de bir iş insanı olarak topluma karşı bir borcum, toplumun kalkınmasında bir katkımın olması gayesiyle bu yola girdik. İntisad evet Dostluk ve ticaret ağı yapacağız. Bütün dünya genelinde bir ağ oluşturacağız ve oluşturduğumuz bu ağla insanlığa ve dünyaya faydalı sosyal sorumluluk projeleri de yapacağız. Bu kapsamda neler yaptık? Her yıl şehit ve gazi ailelerine gelenekselleştirdiğimiz bir iftar ve destek yardımları yapmaya başladık. Başarılı ama maddi imkanı olmayan çocuklarımız için Dilek Ağacı projesini gerçekleştirdik. Çocuklarımız geldi, dileklerini yaptılar. Dedik ki eğer sen başarılı olursan bu dileğin gerçekleşecek dedik ve onların dileklerine katkıda bulunduk. Çocukluk esirgeme kurumlarına gittik. Oradaki çocuklarımıza destek olmaya çalıştık. Bunun yanında dünyayı yeşil kurtaracak diye bir sloganla sosyal sorumluluk projesi geliştirdik. Ve bizim doğaya da sahip çıkmamız lazım, hayvanlara sahip çıkmamız lazım, insanlığa sahip çıkmamız lazım. Bunun için de dünyaya sarıl dedik. Yani dünyayı sarıl. Dünya bizim dünyadan başka başka bir dünya yok. Bu nedenle dünyanın değerini bilmemiz gerekiyor. Buna benzer ulusal ve uluslararası sosyal sorumluluk projeleri yaptık. Gençlerimize burslar verdik. Burslar vermeye devam ediyoruz. Sonra peki başka ne olmalı? Benim en çok önemsediğim ve benimsediğim, dedik ki evet bir dünya genelinde ulusal ve uluslararası arenada dostluk ve ticaret ağı oluşacağız. İki, ulusal ve uluslararası arenada sosyal sorumluluk projeleri yapacağız dedik. Üçüncü olarak da bu çok iddialı ama bunu yani kısmen başarabildik ve ilerleyen yıllarda bunu çok daha büyüteceğimize ve geliştireceğimize inanıyorum. Bizler İNTİSAD olarak iş insanları fabrikası olmak istiyoruz. Evet, doğru duydunuz. İş insanları fabrikası olmak istiyoruz. Peki nedir bu iş insanları fabrikası? Üniversite dönemlerinde ben toplum gönüllüsü olarak toplum gönüllülerinde yer alıyordum. Ve tabii orada da benim bir rehberim vardı. Bana rehberlik yapan bir büyüğüm vardı. Gönül Hanım. Allah uzun ömür versin. Halen de kendisiyle görüşüyoruz. Gönül Hanım benim rehberliğimi yapıyordu. Yani bu nasıl bir rehberlik yapıyordu? Hayata dair rehberliğimi yapıyordu. Yani benim oradaki normal bir Urfa'dan gelen bir genç, hukuk fakültesinde okuyan bir genç olarak aslında asla ulaşamayacağım, göremeyeceğim imkanları Gönül Hanım adeta bir öğretmen, bir yol göstericim olarak bana rehberlik etmişti. Yani yarın öbür gün okuldan mezun olduğumda nelerle karşılaşabileceğimi, sosyal olarak, iş hayatı olarak, insan olarak nelerle karşılaşabileceğimi bana anlattı. Bana bu yolda yol gösterdi ve ben bundan inanılmaz derecede fayda gördüm. Ben fayda gördüğüme göre bütün gençlerin, bütün üniversite gençlerin de bundan faydalanmasını istedim. Bu nedenle kurmuş olduğumuz dernekte dedi ki arkadaşlar biz İNTİSAD olarak öğrencilerimiz için iş insanları fabrikası olacağız. Nedir bu? Gittik İstanbul genelinde birçok üniversitede topluluk olarak yer aldık. Dedi ki arkadaşlar buyurun, evet maddi imkanlarınız olmayabilir, evet fiziki imkanlarınız olmayabilir ama biz size şöyle bir imkan sağlayalım. Buyurun gelin, bu imkanları biz size sağlayalım. Sizlere okuduğunuz bölümlerle ilgili bu alanda kendini geliştirmiş iş insanlarımızı sizlere rehber olarak atayalım. Ve bu kapsamda İstanbul genelinde birçok üniversitesinde topluluk halinde gençleri Genç İntisad bünyesinde önce bir otelde davet ettik. Onlara bir güzel bir kahvaltı yaptırdık. Ondan sonra onlardan bir yönetim seçtik. Dedi ki siz kendi yönetiminizi kendiniz seçin. Başkanınız, yardımcınız, sorumlunuz, konuşmacınız, yani bir STK kurar gibi bir genç intisatı kurduk ve dedik ki sizlere her birinize alanlar, işte inşaat alanında olanlar oldu, hukuk alanında olanlar oldu, tıp alanında olanlar oldu, mimar, bunlara dernek bünyemizde yer alan yine aynı sektörde onlara rehberlik edecek insanlara rehber olarak attık. Yani rehber rehbi projesi dediğimiz toplum günlerinde de bunu kullanmış olduğumuz bir ve başarılı olan bir projeydi. Bunu burada devam ettirelim dedik. Ve bu gerçekten de çok faydalı oldu. Yani gençlerimize inanılmaz örnek vereyim. Hukuk fakültesinde okuyor. Normal şartlarda maddi durumu sıkıntı ya da ona yol gösterecek mezun olduğunda nelerle karşılaşacağını bilmiyor çocuk. Bir zaman geldi bizim yanımızda daha öğrenciyken hem stajı gördü, uygulamada yarın öbür gün okulundan mezun olduğunda nelerle karşılaşacağını gördü. Yine aynı şekilde kendisiyle görüştüğümüzde kendisiyle sosyalleştik, spora gittik, tatile gittik, kendisine tiyatroya götürdük, sanat yerlerine götürdük. Çehresini ve ufkunu genişletmeye çalıştık. Bu gençlerimizin hepsi de üniversitelerinden mezun oldu ve bu felsefeyle oldu. Dolayısıyla biz İntisad olarak neyi sağladık? Yaklaşık 200 tane öğrencimizin iş hayatına herhangi bir kaygı yaşamadan, ısınarak, staj derdi, iş bulacak mıyım derdi kaygısı yaşamadan iş dünyasına geçişinde onlara bir yumuşak geçiş sağladık. Bu nedenle de biz diyoruz ki bir, ulusal ve uluslararası arenada dostluk ve ticaret ağı. Dostluğumuzu pekiştireceğiz, ticaretimizi yapacağız. Yapmış olduğumuz, geliştirdiğimiz olduğumuz dostluklarımız ticaretimizle dünya genelinde bir ağ oluşturmuş olacağız. Oluşturmuş olduğumuz bu ağ ile de yine dünya genelinde ihtiyaçlara özel olarak sosyal sorumluluk projesi yapacağız. İşte bugün Afrika'da futbol kulübü kurduk. Bunun için Afrika'daki gençlere destek olmaya çalıştık. Yarın belki başka bir ülkede başka bir fayda sağlayacağız. Yine aynı şekilde bugün evet İstanbul'daki gençlerimizin için genç İntisad kurduk ve oradaki gençlerimizi İş dünyasına geçerken onlara bir yumuşak yaptık. Ama belki yarın öbür gün Amerika'da, Afrika'da, diğer ülkelerdeki gençlere de bu mottoyla yetiştireceğiz. Peki bu ne sağlayacak ülkemize? Yani bu 200 genç örneğin üniversitelerden mezun olduğunda bunlar her biri çok güzel yerlere geliyor. Çok iyi yerlere geliyor. Dolayısıyla siz onlara iyi bir pozitif bir şey enjekte ettiğinizde bu gençler yarın öbür gün ülkeye pozitif katkıda bulunacak. Şimdi benim yaptığım gibi, yapmaya çalıştığım gibi. Niye? Çünkü bana üniversite döneminde pozitif bir enerji verildi. Topluma değeri öğrettiler. Toplumun gönüllü olması gerektiğini öğrettiler. Ben de bugün bir gönüllü olarak imkanlarım geliştikçe topluma daha fazla ne verebilirimi düşünüyorum. Yani burada bizim İntisad'ı kurmamızın temel amacı bu oldu. Biz bu vesileyle uzun yıllardır üstünde konuştuk, tartıştık. Bu şekilde bir fikir oluşturduk. Oluşturmuş olduğumuz bu fikirle ilgili de 2017 yılında ikna ettiğim 7 arkadaşımla birlikte İNTİSAD Derneği'ni kurduk. Derneğimizi bu şekilde 7 arkadaşımızla birlikte derneğimizi kurduk. Derneğimizi kurduktan sonra hemen bir kahvaltı programı tertip ettik ve kahvaltı programımızda derneğimizin amacını, felsefesini, neler yapacağımızı sadece bu 7 arkadaşla değil, diğer insanlara da bunu anlatmamız lazımdı. Bir toplantı tertip ettik ve bu toplantıya çok sayıda katılımlar oldu ve bu katılımda derneğimizin lansmanını yaptık. Biz İNTİSAD Derneği bu amaçlarla kurduk. Dünya perspektifiyle yaklaştığımız yenilikçi bir STK olarak kurduk. Türkiye'nin de buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorduk. Bu şekilde de kurduk ve gelen insanlar tarafından da çok olumlu bir karşılama oldu. Böylelikle derneğimiz gün geçtikçe üyeler başvuruları yapılmaya başlandı ve üye sayımız çoğalmaya başlandı. Bugün 6. yılımıza geldiğimizde çok sayıda üyesi olan, birçok ülkede örgütlenmesi olan, birçok bugüne kadar 6 yıllık süreçte birçok etkinlik yapan kocaman bir derneğe dönüştü. Yani biz bir hayal kurduk. Hayalimizi gerçekleştirmek için eyleme geçtik. Eylem sonrası istikrarlı ve inançlı bir şekilde hedeflerimiz doğrultusunda çalışmaya başladık ve bugün İNTİSAD buraya geldi. Peki bu İNTİSAD bu 6 yıllık süreçte neler yaptı? Bundan biraz bahsedeyim. Biz öncelikle üye sayımızı hızlı bir şekilde arttırdık. Devamında üyelerimizin arasında dostluk ve ticaret ağının kuvvetlendirmesi için her ay geleneksel olarak kahvaltı toplantıları hazırladık. Yaklaşık 30 ile 50 kişi arasında kendi firmalarına, kendi yapmış oldukları ticareti anlatabilecek ve bunu karşı birlikte iş yapabileceği şekilde insanlar yaptıklarını anlattılar. Ve bu şekilde insanların birbiriyle meçleştirdik, eşleştirdik ticaret yapın. Bunu her ay düzenli şekilde yaptık. Bunun dışında ne yaptık?
3 ayda bir büyük zirveler düzenledik. İşte sağlık zirvesi düzenledik. İstanbul genelinde hem hastane sahibi hem doktor, eczacı, sağlığın 360'ını oluşturan her kesiminden insanı bir araya getirerek bir sağlık zirvesi düzenledik. Yaklaşık 300-400 kişinin katılmış olduğu güzel, herkesin fikirlerini aldığı, ülkemizde sağlıkla ilgili neler yapılması konusunda bir zirve düzenledik. Bunun yanında neler yaptık? Yine aynı şekilde bu 3 ayda büyük organizasyonlarından ekonomi zirvesi düzenledik. Özellikle ülkemizdeki ekonomik dalgalanmalar nedeniyle iş insanlarımızın belirsizlikler kaynaklı kaygılarını gidermek amacıyla bu alanda duayen insanları bir araya toplayarak yaklaşık 400-500 kişilik bir katılımla ekonomi zirveleri düzenledik. Yine aynı şekilde biz uluslararası bir ticaret ağı oluşturmak istiyoruz. Bu kapsamda dernek üyemiz olan iş insanlarımızı Almanya heyetleri halinde Almanya'ya götürdük, Hollanda'ya götürdük. Almanya Ticaret Odası'nda iş birlikleri yapılabilmesi için tanıştırmalar yaptık. Yine aynı şekilde bir heyetimizi Dubai'ye götürdük. Dubai'deki iş insanlarıyla birlikte iş yapabilmeleri için, eşleşmeler yapabilmeleri için etkinlikler düzenledik. Yine aynı şekilde bunun yanında heyetimizi Katar'a götürdük. Bir 10-15 kişilik bir heyetimizi Katar'a götürdüğümüzde orada da Katar'daki iş insanlarıyla birlikte iş yapmaları için öncülük yaptık. Ne oldu peki bu tüm seyahatler sonucunda? İnsanlarımız bir, o şey kaygısından kurtuldu. Özellikle uluslararası ticaret yapmayan insanlar aslında uluslararası ticaret yapmak çok da zor bir şey değilmiş. Bir kere bu kafalardaki duvarları yıktık. Devamında ne oldu? Herkes bir şekilde yurt dışına açılma sağladı. Ve yavaş yavaş oradaki tanışmalar bir sonraki seyahatlerini kendileri de gitmeye başlayarak bu şekilde iş hacmini, ticaret ağını geliştirmeye başladılar. Yine aynı şekilde bunun yanında Türkiye'de de yurt dışından çeşitli kitleleri Türkiye'de bir araya getirerek burada workshoplar yaptık. Örneğin tekstil alanında yaklaşık 75 yabancı iş insanını Türkiye'ye getirerek buradaki Türkiye'deki 75 iş insanımızla birlikte workshoplar yaptırdık. Şimdi yine aylık düzenli şekilde bu sefer belli konularda örnek veriyorum. İnşaat konusunda, inşaat alanında yurt dışından gelen Türkiye'de inşaat alanında iş yapmak isteyen 15 kişiyle yine Türkiye'de inşaat alanında çalışan 15 kişilik üyelerimizi bir araya getirip onların birebir tanışmalarını ve birebir iş yapmalarını sağlayacağız. Ve bunun programları da yapılmaya başlandı. İNTİSAD olarak Gerek üyelerimizin gerek de ülkemizin ticaret hacmini ve ticaret ağını geliştirmek için bugüne kadar birçok toplantı, seyahat, miting gerçekleştirdik ve ilerleyen zamanlarda ve ilerleyen günlerde bunları yine yurt içinde ve yurt dışında birçok birleştirme ve tanıştırma ve iş yapma toplantılarını gerçekleştireceğiz. Sosyal sorumluluk olarak neler yaptık? Her yıl geleneksel olarak şehit ve gazi ailelerimize Ramazan ayında binlerce şehit ve gazi aile yakınımıza iftar vermeye gelenekselleştirdik. Bunun yanında başarılı gençlerimize burslar verdik. Yine aynı şekilde ihtiyaç sahibi ama umut vaat eden çocuklarımıza dilek ağacı projemizi gerçekleştirdik. Bununla birlikte dünyayı yeşil kurtaracak dedik. Dünyayı yeşil kurtarmayla birlikte birçok kurumla protokoller imzaladık. Bu anlamda farkındalık yaratmak için birçok kampanya düzenledik. Yani dünyayı yeşil kurtaracak. Çünkü bizim yeşile sahip çıkmamız lazım. Bugün doğadan dolayı, dünyadaki yeşil kaybından dolayı yaşamış olduğumuz bu iklim değişikliklerinin de temelinde bu yer alıyor. Aslında buranın farkına varılması gerektiğini bu anlamda bir slogan geliştirerek buna ilişkin sosyal sorumluluklar dile getirdik. İlerleyen zamanlarda özellikle su sıkıntısı şu anda dünyanın, insanlığın yakın zamanda karşılaşacağı temiz sular, ulaşılabilir sular konusunda sıkıntılar var. Bununla ilgili bir farkındalık projesi yakın zamanda gerçekleştireceğiz. Yine aynı şekilde insanlığın aslında yakın gelecekte nelerle karşılaşacağı, bunların önüne geçebilmek için, küresel ısınmanın önüne geçebilmek için bunlarla ilgili sosyal sorumluluk projeleri hazırlıklarımız var. İlerleyen zamanlarda bunları da yapacağız. Bunun yanında genç intisatla ilgili yeni dönemde biliyorsunuz pandemi nedeniyle maalesef yaklaşık 2-3 yıldır neredeyse üniversite öğrencilerimiz üniversitelere gitmeden hep online uzaktan eğitimle eğitimlerini almakta. Bu ne oldu? Hem onların sosyalleşmesine engel oldu, hem istenilen kalitede eğitimlerin alınmasına engel oldu. İnşallah yeni dönemde 2023-2024 eğitim yılında biz yine Genç İntisad olarak başta Türkiye'deki üniversitelerdeki teşkilatlanmayı ve oluşumlarını, devamında yurt dışında yine yer alan üniversitelerdeki topluluk ve oluşumları yaparak belki imkanımız olursa üniversiteleri arası değişimlere de ön ayak olacağız. Yani bizim gençlerimizin dünyada global iş insanı olabilmesi için hem öğrencilik yıllarında dünyayla entegre olması ve dünya felsefesi ve dünya iş insanlığı olması için ön ayak olmaya çalışacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımız, hazırlıklarımız hepsi tamam. Yeni dönemde bunları da gerçekleştireceğiz. Peki aklınızda şöyle bir soru olmuş olabilir. İntisat'ın üye profili kimlerden oluşuyor? İntisat'ın üye profili şu kişilerden oluşuyor. Öncelikle vatanını, bayrağını seven, dünyasını seven, ülkesini seven ve insanlığa faydalı olmak isteyen bireylerden oluşuyor. Yani burada bizim bünyemizde yıllık 25-30 milyon dolar ciro yapan üyelerimiz de var. Bir kuruluşta maaşlı çalışan arkadaşlarımız da var. Burada önemli olan her insan bulunmuş olduğu gücü itibariyle topluma ne katabilir ve kendini ne kadar geliştirebilir. Bizim için de önemli olan aslında bu. Eğer siz ülkenizi seviyorsanız, dünyanızı seviyorsanız, insanlığa faydalı olacağınıza inanıyorsanız, İntisat'a yaptığınız işin hacmi, büyüklüğü ne olursa olsun, ister bir çalışan olun, ister bir işveren olun, ister bir üretici olun, esnaf boyutunda olun veya fabrika sahibi olun. Bunların hepsi bizim için derneğimize olabilecek, üye olabilecek kişiler. Peki yerli mi olmak zorunda? Hayır, derneğimizin yerli, yabancı, dünyanın her yerinde bu standartlara ve bu şartlara sağlayan, referansı olan bütün insanlar, iş insanları derneğimize üye olabilir. Peki iş insanınızdan kasıttığınız nedir? Yani bankada bugün çalışan bir memur da iş insanı mıdır? Bizim fikrimize göre bu da bir iş insanı. Ya da bir öğretmen de bir iş insanıdır. Veya bir avukat, doktor da iş insanıdır. Fabrikatör de iş insanıdır. Bağlı çalışan maaşlı insan da bir iş insanıdır. Dolayısıyla bu kriterlere uyan herkes derneğimize üyelik için başvuru sağlayabilir. Derneğe üye olduğunuzda dernek size neler sağlayacak? Size ne katkılar sağlayacak? Derneğe üye olduğunuz zaman öncelikle ulusal ve uluslararası arenada bir dostluk ve ticaret ağınız oluşmuş olacak. Dünya genelinde ve Türkiye genelinde iş insanlarıyla tanışacaksınız. Tanışmış olduğunuz bir iş insanlarıyla birlikte yeni ufuklar, yeni hedefler ve yeni çevreler sahip olmuş olacaksınız. Bu size neler sağlayacak? İşinizi daha hızlı büyütme, iş yerinizi, çevrenizi ve fikirlerinizi daha hızlı hayata geçirme, bunun yanında da işbirlikleri imkanı sağlayacak. Peki bunun dışında ne katkılar sağlayabilir? Siz sosyalleşeceksiniz. Yani biz size sadece İntisad Derneği sadece size iş anlamında bir katkı sağlamayacak. Bunun yanında sosyalleşme ve sosyal ağınızın gelişmesi konusunda da bir katkı sağlayacak.
Tüm bunların yanında siz birçok sosyal sorumluluk projesinde yer alabileceksiniz veya birçok sosyal sorumluluk konusunda fikirlerinizi beyan edebileceksiniz. Ya benim de şöyle bir fikrim var, ben de bunu gerçekleştirmek istiyorum. Dernek birlikte bunu değerlendirin, bunları yapmak isteyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bulunmuş olduğunuz sektörle ilgili ya bir gencin hayatına değinebilirsiniz. Yani İNTİSAD'ın içinde yer aldığınız takdirde aslında siz hem işiniz, hem sosyal yönünüz, hem insani yönünüzü geliştirmiş olacaksınız. İNTİSAD çatısı altında ben hep şunu söylüyorum üyelerimize, kasılmaya gerek yok. Biz burada birbirimizle samimi bir şekilde, dostluğumuz bir şekilde, yüzümüzde maske olmasına gerek yok. Neyse oyuz. Bu nedenle bazen gelirler ya dernek başkanına ulaşmak bu kadar mı kolay diye sorarlar. Aslında olması gereken bu. Setleri önüne set çekenler insanlar ve egoları. Biz bugün varız, yarın yokuz. Hani arkaya hoş bir seda bırakırsak ne mutlu bize. Dolayısıyla ben kendi makam odamda da her zaman makam odamı insanlarla hemen nasıl buluşurum ön kapıya koyarım. Mimar arkadaşımın biri söylemişti. Ya sizin makam odanızı böyle biraz daha arkalara falan koyalım. İnsanlar size kolay ulaşamaz. Bilakis insanların bana kolay ulaşılabilir olması lazım. Kolay ulaşabilirsin ki ben insanlarla yeni insanlar tanıyabileyim, yeni fikirlere açık olup onların fikirlerini değerlendirebileyim. Yani biz bu felsefeyle yola çıktık. İntisat'ı bu şekilde kurduk ve bugüne kadar da birçok insanın hayatına değindik ve inşallah yakın gelecekte şu anda Türkiye genelinde bilinen bir STK olduk ve birçok ülkede topluluklar halinde yer alan bir STK olduk. Ama inanıyorum ki gelecekte İNTİSAD dünyanın her yerinde bilinen tıpkı FIFA gibi, tıpkı UEFA gibi bir STK olacak. İnsanlar evet İNTİSAD üyesiyim, İNTİSAD üyesi olduğum için işte dünyanın her yerinde ticaret yapabiliyorum mu diyecek ve İNTİSAD üyesi olduğum için dünyanın her yerinde sosyal sorumluluk projesi yapabiliyorum diyecek. Yine gençler, ben genç İNTİSAD üyesiyim, İNTİSAD üyesiyim, dolayısıyla dünyanın her yerinde iş imkanım var diyebilecek. Biz bu niyetle, bu amaçlar doğrultusunda yola çıktık. Bugüne kadar çok güzel şeyler yaptık ama yeterli mi? Değil. Tabii ki bunun üstüne her yıl üstüne koya koya derneğimizi çok daha iyi yerlere getireceğiz ve ülkemize, insanlığa ve dünyaya olabildiğince faydalı olup kendimizi de hem manen hem madden hem de idealler anlamında tatmin edecek bir sivil toplum kuruluşu yapmaya çalışacağız.